Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere ufak bir çekilişten bahsedeceğim. Bu çekilişimiz Cadılar Bayramı'na özel olacak. Sadece benim kanalımda var şu anda. Yani diğer YouTuber'lar değil, ben kendim organize ettim bu çekilişi. Sizler için üç tane asılı süsten vereceğim. Şanslı boğa asılı süsünden vermek istiyorum sizlere. Çekilişim beş Ekim'de son bulacak. Çekilişe katılmanız için yapmanız gereken şeyler: videonun altına yorum atmanız gerekiyor. Kanalımı takip etmeniz gerekiyor ve videoyu beğenmeniz gerekiyor. Şimdi yorum olarak ne yazmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Tekrar açıklamada sizlere bir daha açıklayacağım bunları. Videonun altındaki açıklamaya bakarsanız eğer şu şekilde kullanıcı adınızı, oyundaki kullanıcı adınızı, oynadığınız server'ı ve kullanıcı I D'nizi yazmanız lazım. Kullanıcı I D'nizi nereden görebilirsiniz? Hemen onu sizlere gösteriyorum. Belki bilmeyenler vardır aranızda. Ve şu şekilde bir şey söyleyeceğim. Eğer kullanıcı adınız şekilli bir nick ise o şekilde yazmanız gerekiyor. Yani oyun içerisindeki nickinizle yorumdaki nickin aynı olması lazım ki sizi kabul edebileyim. Şu şekilde hemen şuradan gösteriyorum. Profilinize girdiğinizde burada hesap I D'si var. Bu hesap I D'nizi yazmanız lazım. Buradan sunucunuzu, aynı şekilde rumuz yazan kısımdaki kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor yorumlara. üç kişiye şanslı boğa asılı süsünü vereceğim. Hemen asılı süsün özelliklerinden bahsedelim biraz. Asılı süsümüz bu. Bilmeyenler, duymayanlar varsa. Özellikleri de şu şekilde. İyileşme her iki saatte bir defadan fazla etkinleştirilemez. Oyuncu yere düştüğünde kendi kendine ayağa kalkmak için mücadele edebilir. sekiz saniye sürer ve kalktıktan sonra beş yüz H P kazanır. İyi şans kutsaması diyor. Toplam üretim ve savaş yoluyla kazanılan ustalık yüzde sekiz artar. Takım halindeyken takım arkadaşları da bonusun tadını çıkartabilir. Bu savaş X P'si kastığınız zaman size çok faydası olacak bir şey. Ayrıca olarak işçilik ile kazanılan haşhaş toplama ustalığı, üretim sırasında üretim ustalığını arttır, dövüşürken kazanılan savaş ustalığını arttır. Hepsi yüzde beş veriyor. Şu anda oyundaki en iyi asılı süs. Başka Unicorn'a benziyor ama Unicorn'dan daha iyi şu anda bu. Çünkü yüzde sekiz arttırma veriyor ustalık kazancında. Bu asılı süsten üç tane vereceğim. Videoyu yorum atmayı, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Sonuçlar beş Ekim'de canlı yayın ile açıklanacaktır. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.